Biraz sonra öğreneceğin şeyler, kadınlar hakkında bildiğin sandığın şeyleri sonsuza kadar değiştirecek ve sana gerçek dünyanın nasıl işlediğine dair bir fikir verecek. Bu videonun sonuna gelindiğinde artık nasıl daha başarılı ve mutlu olacağını ve de kendinden neler bekleyeceğini biliyor olacaksın. Bugün içinde olduğumuz sistem, bir erkeğin zamanı hızlandırmasını, eksiklerini çabucak kapatmasını ve en iyi haline hızlıca ulaşmasını sağlayabiliyor. Ancak yüzlerce yıl önce böyle bir sistem yoktu ve sadece en güçlüler hayatta kalabiliyordu. Hayatta kalabilmek için özellikle erkeğin avlanması, vahşi hayvanlarla kapışması, doğanın sert koşullarına rağmen dayanıklı olması ve bu mücadeleden sağ çıkması gerekiyordu. Şimdi ise sahip olduğumuz teknoloji ve gelişim hayatta kalabilme şartlarını değiştirdi. Mesela aşırı obez olan bir adamı düşünün. Olasıdır ki bu adam o dönemlerde yaşasaydı bir aslanın saldırısına uğrar, aslanın onu yemesine engel olamazdı. Ancak şimdi içinde olduğumuz sistem en zayıf olanın bile hayatta kalmasına yardımcı oluyor. Kendi doğamızdan ve doğanın yasalarından kaçma şansımız yok. Şöyle düşünün, hayatta kalma koşulları değişti ve çekici olmak, cazip bir seçenek olmak, aranan ve kovalanan olmak bir bakıma hayatta kalmamızı garantiledi. Çekicilik, açlık, susuzluk gibi üzerinde hiçbir kontrolümüzün olmadığı bir dürtü. İşte işler tam da burada ilginç bir hal alıyor. Çünkü üzerinde hiçbir kontrolümüzün olmadığını bildiğimiz çekiciliği artık kolayca tetikleyebiliyoruz. Tetikleyebiliyoruz çünkü bir erkeği neyin çok daha çekici hale getirdiğini biliyoruz. Gelişim sürecimiz bize erkeklerin görünüme, dış görünüşe, kadınlarınsa davranışlara, yaklaşım tarzına çekim duyduğunu göstermiştir. Bu da erkeklerin kadınların ilgisini çekmek istediklerinde davranışlarını ve yaklaşımlarını değiştirerek çekiciliklerini kolayca artırabilecekleri anlamına gelir. Böylece daha önce kazanamayacaklarını sandıkları savaşın galibi olup oyunun kurallarını değiştirebiliyorlar. Kadınlara yaklaşım biçimini incelediğinde onların sana ilgi duymasını sağlayacak ilk tetikleyicinin özgüven olduğunu keşfedeceksin. Ancak pek çok insan gerçekte özgüvenin ne anlama geldiğini bilmez. Özgüven, belirsizlikle mücadele etmen gereken durumlarda her şeye rağmen kendinden emin görünme yeteneğidir. Bunu yapabilmek için çok iyi bir gözlemci olmalısın. Çünkü kendini yeterince güçlü hissetmediğin, kendine güvenemediğin zamanlarda zihnine, bedenine, yüz ifadene ve hatta ses tonuna yerleştireceğin pozlar ve tonlar seni öyle hissetmesen de kendinden emin ve güçlü gösterecektir.
Kadınlar dominant, cesur ve iyimser erkeklere çekilir. Bir erkeğin davranışları, nasıl davranmayı seçtiği, onun kadınların gözünde kendine güvenen, yaptığı şeyden emin olan bir adam olarak görünüp görünmeyeceğini belirler. İçinden geçtiğiniz deneyimler size geçmişinizde herhangi bir yeteneği olmayan pek çok erkeğin bir şekilde pek çok kadının ilgisini çekmeyi başardığını göstermiş olmalı. Kadınların ilgisini çekebildiler. Çünkü özgüveni yüksek bir adam gibi görünmeyi başarabildiler. Bu bir bakıma poker oyunu gibidir. Başkalarının elindeki kartların ne olduğunu kesin olarak bilmemene rağmen onları yenebilmek için gerekirse blöf yaparsın. Rakibini onu alt edebilecek tüm kartlara sahip olduğuna inandırdığın ölçüde kazanma şansını artırırsın. İster inan ister inanma, gerçek hayatta böyle işler. Bu gözle baktığında gerçekten yetenekli insanların değil, insanları yetenekli olduğuna bir şekilde ikna etmiş olanların kazandığını görürsün. Anlayacağın, başarılı olmak için tek yapman gereken şey, kendinden gerçekten emin olmak değil, kendinden emin görünmeyi başarmak. Kendinden emin olmanın en önemli göstergesi ise, gerçekte korktuğun, ne yapacağını bilemediğin, hatta kendine güvenemediğin durumlarda bile kendinden emin görünmeyi başarabilmek. Kadınlar herhangi bir şey hakkında erkeğinin ne yapacağını bilememesini, belirsizliklere teslim olmasını ve kendine güvenmemesini çok itici bulurlar. Bu beden dilin, yüz ifaden ve hatta ses tonun içinde geçerlidir. Bu demektir ki belirsizlikle karşılaştığın her durumda kendinden emin görünmenin bir yolunu bulursan, bu beden diline, yüz ifadene ve ses tonuna da yansıyacak ve kadınların gözünde çekici olmayı başarabileceksin. Çekici görünmenin diğer bir tetikleyicisi dominant görünmektir. Doğamız erkeğin dominant, kadınınsa itaatkar olduğunu gösterir. Ancak erkeğin dominantlığını belirleyen şey, diğer erkeklerle olan ilişkilerinde saklıdır. Başka insanların yanındayken kendinden emin görünen ve ne yaptığını iyi bilen bir erkek dominant kabul edilir. Burada sevgilinle baş başa kaldığında dominant olmaktan, maço tavırlar sergilemekten bahsetmiyoruz. Kadınlar bilinçaltı düzeyinde dominant erkekleri çekici bulur. Erkeklerse itaatkar kadınları çekici bulur. Bu yüzden bir kadın bilinçaltı düzeyinde erkeğinin ondan daha uzun boylu, daha güçlü, daha akıllı olmasından etkilenir ve ancak etkilendiği erkeğe gerçekten teslim olur. Erkeklerin güçlü görünmek için kendilerine spor salonlarında saatler boyunca işkence etmelerinin altında yatan sebep de budur. Kadınların ilgisini çekebilmek. Yüzlerce yıl önce vahşi bir hayvanı alt edebilecek, onu bekleyen ailesine yiyecek götürebilecek ve onları güvende tutabilecek güce sahip olan bir erkek nasıl görünürdü diye düşünürseniz, neden spor salonlarında onların olası görünümlerini kopyalayarak kaslı, güçlü, dayanıklı ve yetenekli görünmeye ihtiyaç duyduğunuzu anlayacaksınız. Aynı vahşi süreçten geçmeniz gerekmese de, süreci değil sonucu kopyalayarak o süreçten gerçekten geçmiş bir erkek gibi hissedebilir Hatta hissettirebilirsiniz. Çünkü bilirsiniz ki bir erkek kendinden emin, dominant, güçlü ve cesur olduğu müddetçe hayatta kalır ve kovalanır. Doğamızdan gelen bu fark kadınlar için ayrı, erkekler için ayrı şeylerin üretilmesini sağlıyor. Erkekler için üretilen kıyafetler, takılar, arabalar onların dominant ve maskülen görünme ihtiyacını karşıladığında alıcı buluyor. Her saniye daha güçlü motora sahip, daha hızlı, daha maskülen görünen arabaların üretilmeye çalışılması ve alıcı bulması bu doğanın yansımasından başka bir şey değildir. Scooter kullanan bir adamla Ferrari kullanan bir adam kıyaslandığında, kadınların hangi adamı neden daha çekici bulacağını tahmin etmek zor olmasa gerek. Vahşi hayatta daha hızlı, daha güçlü, daha dayanıklı olan hayatta kalır. Ancak durum değişti. Şimdi ise gerçekte Ferrari'niz olmasa bile kendi zihinsel Ferrari'nizi keşfettiğinizde hızınıza hız, gücünüze güç katabilirsiniz. Çünkü erkeğin yaşadığı en önemli sorun zihinsel Ferrari'sini keşfedememek, keşfettikten sonra da onu nasıl çalıştıracağını bilememek ve hatta Ferrari'nin gücünü ve hızını kabul etmekte zorlanmak. Siz hiç Ferrari'ye binip deh diyen bir adam gördünüz mü? Şu anki potansiyelinizi bir eşekle bir Ferrari'nin hızı açısından değerlendirdiğinizde Ferrari'ye eşek muamelesi yaparak kaybedecek zamanınız olmadığını anlayacaksınız. on farklı ve çekici adama kadınlarla ilişkilerinde bu kadar başarılı olmalarının sırrını sorsak on farklı cevap alırdık. Bazıları bunu sahip oldukları maddi güce, bazıları karın kaslarına, bazıları kullandıkları pahalı spor arabalara, bazıları da lüks evlerine ve bazıları da eğlenceli olmalarına borçlu olduklarını söylerdi. Her birinin cevabı da doğru olurdu. Çünkü erkekler eksik oldukları şeyleri tamamlayarak kendilerine güven duyarlar. Birinin en büyük güvensizlik sebebi yeterli parasının olmayışı olabilirken, bir diğeri için bu yeterince karın kasına sahip olmadığını düşünmesi olabilir. Ancak bu on erkek bir şeyi kaçırıyor. Eksikliğini hissettikleri şeylere sahip olana dek her biri kadınların ilgisini çekemeyeceğini düşünüyor. Güvenin yerine güvensizlik ve yetersizlik alıyor. Her birinin cevabının doğru olmasının sebebi budur. Eksik olan her neyse onu düzeltmeye gitmek, bu kararı vermek bir erkeğin kendine güvenmesini sağlar. Henüz sonuca ulaşamamış olmasına rağmen sürecin içinde olması özgüveni tetikler. Tetiklenmiş bir özgüven çok hızlı yol alır. Yeterli paraya ya da hayalini kurduğun karın kaslarına sahip olman özgüvenini hızlıca artırabilir, ancak asıl güveni eksik olduğun, yeterli olmadığını düşündüğün yanlarını düzeltmeye çalışarak kazanabilirsin. Bu kazanç daimi olur ve sadece kadınların ilgisini çekmekle kalmaz, her ne iş yapıyorsan yap, başarılı olmayı garantilersin.